Çerkezköy Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün düzenlediği etkinlikler kapsamında Mahşeri Cümbüş Tiyatro Topluluğu Çerkezköylü sanatseverlerle bir araya geldi. Atatürk Kültür Merkezi'nde dün akşam sekizde sahnelenen oyuna katılım yoğun oldu. Oyunu izlemeye gelenler arasında Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, Belediye Başkan Yardımcıları Nedim Yılancı ve Enver Bayram, meclis üyeleri ve siyasi parti temsilcileri de yer aldı.
Yemek için yaşa. Al şu paraları, beraber yiyelim.
Ülkemizde doğaçlama türünün öncüsü olan ekip, oyun esnasında seyircileri de oyuna dahil etti. Skeçlerine seyircilerin de katıldığı oyun renkli anlara sahne oldu. Oyun sahneye çıkarak oyuncuları tebrik eden Vahap Akay'ın çiçek takdimiyle son buldu.